Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'la devam edelim. Şentop özellikle C H P'li vekil Enis Berberoğlu'yla ilgili kendisini eleştirenlere, C H P'lilere sert bir yanıt verdi. Arkadaşınız için siz ne yaptınız ki diye sordu.
Meclis başkanının sırtına yıkın siz, sonra da bağırın arkadan. Meclis başkanı sahip çıksın arkadaşımı. Siz ne yaptınız arkadaşınız için? Hiçbir şey yapmamışsınız. Şimdi benden bekliyorsunuz her şeyi.
Enis Berberoğlu hakkında yaşanan hukuki süreçlerle ilgili kendisini suçlayan C H P'ye Meclis Başkanı Şentop sert karşılık verdi.
Anayasa Mahkemesi'nin kararını niye hiçbir arkadaşımız tartışmıyor? Niye yirmi iki ay sonra karar çıktı? Verecek karar belli. Kasım iki bin on sekizden öncesinde de aşağı yukarı yirmi beş yirmi altı ay olmuş. E dönem sona eriyor. Bireysel başvurunun beklenmesine dair bir hüküm yok anayasada.
Şentop konuyla ilgili C H P'nin hiçbir şey yapmadığına dikkat çekti.
Anayasa değişikliği teklifi niye vermiyorsunuz? Anayasa Mahkemesi'nin yargılama usulleriyle ilgili kanuna bir e, cümle yine eklenerek milletvekilinin düşmesi sonucunda doğuracak olan hususlardaki bireysel başvuru kararları iki ay, üç ay içerisinde sonuçlandırılır. Niye kanun değişikliği teklifi vermediniz?
Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda meclis bütçesi görüşüldü. Şentop, milletvekillerinin sorularına yanıt verdi. C H P'liler Berberoğlu hakkında kesin hükmün genel kurulda okutulmasının neden bekletildiğini sordu.
Hiçbir meclis başkanı bu kadar beklemedi. Anayasa Mahkemesi'nin ne zaman karar vereceği ise belli değil. Olmuş zaten on sekiz ay geçmiş. Daha ne? Evet. Ne kadar sürecek?
Şentop, Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuru sonucunda verdiği kararın kesin hükmü ortadan kaldırmadığını belirtti. Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcı olduğunu da açıklamalarına ekledi.
İlgili mahkemeler buna e, uymak zorundadır.